Orası büyük sıkıntı, orası büyük sıkıntı. <clears throat> Neresi?
İstiyorsan sen bu tarafa gel.
Sağımız var. Yok, buraya oynayabiliriz. O solda yok ki adam. Abi.
Koşuyorum geliyorum.
Tam bir tane baydım.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Burada iki vurdum. Tam burası bayağı bir gitti. Bir tane adam var. Onu da vuracağım bir saniye. Tam o da gitti. Gayet güzel. Gayet güzel. Mükemmel.
İstiyorsan direkt ortaya çıkalım mı?
Mükemmel.
Tamam. Çok iyisin lan sen.
Ay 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 az kalsın gidiyorduk.
Helal lan Sasuke.
Az kalsın gidiyorduk abi. Sıkıntı yok ama sıkıntı yok, hallettik. Abi yanındaki Victor Reis'le mi oynuyor?
Efendim Sasuke?
<laughs> Yanındaki diyor Victor Reis'le mi oynuyor diyor. Lan!
Yo. Lan lan lan.
Bunlar ne?
Ben vurmuyorum ben vurmuyorum. Bir tane M dört ve Sasuke.
Abi şey bay, e,
Biz yine, bizi yine, bizi yine ne maçını attı bu ya?
kardeşim ne maçına geldik şaka gibi. Tam bunları vuralım direkt. Easy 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 easy. Neredesin? Hava atmışlar. Burada oğlum bunlar ne yapmış burada? Bu ne işiyor?
Bu maçı hızlıca bitirmemiz lazım Sasuke bizim.
Adamlar sisin içinde bekliyor.
Yok Sasuke.
Emin misin?
Yani aha.
Aha. Oy, oy, iyi sıkıyor, iyi sıkıyor. Nereden sıktı o?
Ağaçta galiba.
Harbi mi diyorsun? Yok, gördüm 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 gördüm.
Oo. Bunlar zıplıyor.
Bence vuralım, ortalık karışmasın.
Başka takım var bir de orada.
Gel gel hızlı oynayalım gel. Aynen başka takım var. Ban falan yerler. Gerek yok. Oynuyorum direkt. Finish atma, finish atma. Vurdum onu. Lan ölsene canı bir. Ay.
Çok iyisin lan.
Vallahi son mermiye gitti ha. Son mermiye chat.
Şunlardan mermi alayım gidelim direkt.
Şu üç x tak. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkandayım. Let's go. Ya yayın. Ya kardeşim sen ne var abi bunda ya?
Sasuke buggy geliyor.
Bakıyorum. Nerede? Çok iyi.
Çok iyisin.
Ha, lazer var bir saniye. Sen neyim?
Farm'a gideceğim ben de.
Tamam, let's go let's go let's go let's go. <clears throat>
Vurdum.
Lan. Gördün. Varus ne yapıyorsun Varus? İnternette de bir sorun var ama neyinde? Onu çözemedim.
Araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor.
Bakıyorum. H S'ydi. Çok iyi.
Para lazım mı sana?
Diyor buradan eklenti alacağım. Yunus abi çok teşekkür ederim bu arada Yunus abi. elli beş T L göndermiş. Eyvallah abi sağ olasın. Go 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 go.
Sasuke gel gel.
Sen neyin de arabanın nesi niye değiştin?
Hey, arabayı değiştirdim direkt.
Ha.
Vurdum bunu.
Oynayabilirsin, yaklaşabilirsin. Gördüm.
Kilin çal, kilin çal.
Tam bunları gitti içeride. Gayet güzel. Kalmadı fazla bir adam kalmadı. Sıkıntı yok. Bakalım. Hadi let's go, hadi bakalım. Kimse yok galiba. Aa! Bu ne?
Vurdum.
Lan bu ne?
Zıplasana Sasuke. Zıplayıp bir giriş yapalım mı?
Yemin et zıpladım. Kaldırıyor. <laughs> Deveye az kalsın ediyordum lan.
Ezemezsin ki.
Normal değil.
Ezilmiyor galiba.
Ezilmiyor ezilmiyor yok.
Evet.
Çok değişik Varus görmen lazım. Bir hoşuna gidiyor bir kötü. Bir iyi bir kötü yani.
Bir açar mısın? Bir merak ettim şu an. Nasıl?
Bak normalde böyle.
Tamam.
Böyle lazeri de böyle ama oynama hissi güzel.
Ha, parmak. Parmak.
El dürbünü abi değişik yani. <clears throat> sekiz bin beğeni oluyor. Güzelsiniz arkadaşlar. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Alan buraya verdi.
Al.
Alan. Araba, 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 araba. Odak, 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 odak. Çok iyisin oğlum.
Helal lan sana.
Gayet güzeliz.
Please, no, I'll keep my
Gayet güzeliz.
Gayet güzel vurdu.
mouth shut.
Lan oğlum saldım saldım işte al.
Tamam.
Şimdi arabaya bindi.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Geliyor, tekerini alacağım.
Did just now.
Bunlar iki değil miydi?
How did you do that?
O zaman diğer iki adam nerede oğlum?
Ara bunlar nerede lan?
Acaba şu kulübede pusan var mıdır?
No,
Yemin ederim buradalar.
Ya yemin et.
don't want to be with
Yemin ederim buradalar.
İkisi mi?
İkisi de kulübede.
Hangi kulübe?
Bu kulübe, bu kulübe.
Tam bekle.
Hiç görmemiş gibi yapıyorum Sasuke.
Tam görmemiş ki. İlk bir tane bence molotof atayım. Molotoftan kaçarken ben bunları M dörtte vurayım.
Atayım mı oldu?
Please, no, I'll keep my mouth shut.
Ben açacağım bir saniye.
I promise.
Lan zıplıyor zıplıyor biri zıplıyor.
Zıplıyor lan bunlar.
Biri zıplıyor, diğeri ne yaptı?
Yeri bakıyorum.
Kardeşim selamünaleyküm, selamünaleyküm, alo.
Sabahtan abi sabahtan beri zıplıyorum, vurmayın ya.
Lan. Tam nasıl sabah? Yo daha yeni zıpladın.
Abi
Daha yeni kardeşim ben, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Sasuke abi.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Ne abi?
Şu anda YouTube'da yayındayım.
Abi S S alacağım.
S S al, S S al.
Abi S S alacağım abi.
Tam poz veriyorum, poz veriyorum.
Tamam.
Dur pardon, bu yanlış oldu bir saniye. Ee, şöyle poz vereyim.
Eyvallah abi kral.
<laughs> Tamam. Öpüyorum seni, görüşürüz.
Kralsın sen.
Lan Faruk!
Vur vur bittim bittim vur abi.
Niye böyle yaptın kardeşim?
Niye böyle bir şey yaptın?
Neden böyle bir şey yaptın?
Allah'a emanet abi.
Neden? Niye böyle bir şey yaptın?
Abi ben yapmadım. Ben yapmadım.
Durmuş zaten.
Oğlum çok fena kastı.
Faruk seni direkt salıyorum burada. İn.
Sağda adam var arkada.
İn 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 hızlı in, hızlı in.
Arkamızda adam var.
Epey vuracağım.
Sasuke solda botlar oldu.
Buggy bindi.
Lan buggy'de adam kaçtı ya.
Drop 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 drop. Vurdum.
Çok iyisin.
Daha var abi, biliyorsun değil mi?
Bu içeride bir adam var ha.
Evet evet biliyorum.
Galiba ses aldım az önce.
Pompalıyla sıkan.
Tokileri adam attı. Çatıya adam attı Sasuke.
Ciddi misin?
Çatıya.
Watch out!
Araba.
Çok iyisin.
Ya al artık Sasuke. Ortalık. Kardeşim fena bir şey olurdu ya. Let's go. Lan. Faruk dört. Oy! Abartmayın kardeşim. Çocuk rica etmiş, gerek yok ama ekim etmiyorum. Vallahi kusura bakma.
Ananı avradını. Beni çabuk tut Sasuke burada. Helalsin.
Öleceğim. Ölmedim.
Ee, yok ben kendimi kaldırmam yok benim.
Ee, donate'in için çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ölmedim lan o. At artık. Ben atacağım bombalarını.
Atamadım ki.
Gitti. Yan bina vardı. Bak. Tamam. Sol bot galiba. Hey, bot, bot boş ver. Tam bulamadı bizi. Son anda.
Vurma lan. Kaçtı Sasuke bu. Kaç kaç kaç. Bas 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 canını. Bomba çekti galiba. Gel. Sen ne yapıyorsun?
E oğlum ne yapayım?
Kulübede niye kalmadın?
E oğlum kulübeye gelecek sandım.
Oğlum.